Bana mevsimler biriktir. Beni uzun sev isterim. Kimse tanıyıp bilmezken beni, sen tanı, sen sev isterim. Yedi iklim değişir gülüşünün gölgesinde. Bir hasır sandalye mutluluğu yaşarım sen ışırken. Güneş bile doğmazken bana, sen bak, sen gül isterim. Uzun soluklu hasretler biriktirdim sana. Kimse gelmezken kapıma, sen gel, sen çal isterim. Ben sana çaresizliklerimden sevdalar biriktirdim. Seni yaşamak, yanında ölmek isterim. Eksik kalır bir yanım anlamsız her şey sen yanımda yokken. Dağlara, denizlere, gökyüzüne mürekkebimle kağıtlara anlattım seni. Yetmedi ki hiçbiri. Anladım ki eda aşktan da öte bir şey. En iyisi mi Mali sussun. Çünkü edaya olan aşkı anlatılacak gibi değil ki. Sen yoktun o zamanlar. Çocukluğumda en çok yağmuru severdim ben. Ne zaman bir dert gelse başıma, yağmur yağar, dinler, dokunur ve topraktan kalkan o kokuyu koklardım. Ateşim sönerdi. Sonra büyüdüm. Gözlerini gördüm, yandım. Yağmur yağdı ve ilk kez sönmedim. Ben yağmurdan daha fazla bir seni sevebildim. Ben sana hep üşüyordum. Çünkü kıştım. Nakıştım, bakıştım. İnkar etmiyorum da bunu. Seni sevmek gibi büyük işlere kalkıştım. Ve lütfen sen de inkar etme, sana en çok ben yakıştım.